Mehdi Aleyhisselam, yani evliyalık içerisinde en yüksek makam gavsiyet makamıdır, kutbiyet makamıdır, irşat kutbudur. Ama Mehdi Resul, çünkü Mehdi Aleyhisselam diyoruz ona.
Evet.
Anladığımız kadarıyla hem müceddidin üstü hem de gavsiyet makamının üstü, Cenab-ı Allah tarafından kendisine özel bir görev verilmiş bir şahsiyet. Ve bu şahsiyet peygamber değil yalnız. Çünkü Resulullah Efendimiz son peygamber. Onun için ona Mehdi Resul diyoruz. Bazı insanlar diyor ki böyle bir şey gelmeyecek, İsa Aleyhisselam inmeyecek falan. O onların görüşüdür.
Onların
Bizim görüşümüze göre, bizim inancımıza göre, Efendimizin bize bugüne kadar ulaşmış olan hadis-i şeriflerinden anladığımıza göre Mehdi Aleyhisselam gelecektir. Deccal da gelecektir.
İsa Aleyhisselam.
İsa Aleyhisselam da gelecektir. Hani ne şekilde gelecektir, nasıl olacaktır? Biz orasıyla değil, daha ziyade bu zatlara layık olabilecek duruma gelmek için kendi nefsimizle uğraşıyoruz. Hani hazırlarken insanları da onun için hazırlıyoruz zaten.
Mehdi Aleyhisselam için.
Elbette. Yani herkesin gönlünden geçer, ben de Mehdi Aleyhisselam'a asker olayım. Kim istemez?
Herkes ister mutlaka.
Herkes ister ama elbette bunun da bir kriterleri vardır değil mi?
O zaman o kriterleri sizden alabilir miyiz? Mesela e, Mehdi Aleyhisselam zamanında e, öğrendiğimize göre birçok Mehdi çıkacak. Yani o kadar çok Mehdi çıkacak ki bunun sebebi de gerçek Mehdi'yi setretmesi, örtmesi, saklaması.
Evet. Evet.
Peki o zaman insanların bir yanılgıya, hataya düşmemesi için Mehdi Aleyhisselam'ı nasıl tanıyacaklar? Yani kriterleri nedir?
Evet.
İşaretleri nedir?
Hı.
Çok belli bariz bir işareti var mıdır?
Elbette var. Çok güzel bak, yani o kadar güzel bir soru sordunuz ki ben basit bir cevap vereceğim. Fazla incesine inmeden. Çünkü bunlar çok konuşuluyor, çok görüşülüyor zaten. Her şeyden önce Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasını hızlandıracak olan zaman süreci sahte Mehdilerle başlayacak.
Ne kadar sahte Mehdi çıkar?
Deccal'ın tecelli. Elbette. Onlar ne kadar çok olurlarsa Cenab-ı Allah o derece acilen hakiki Mehdi Aleyhisselam'ı kurtarıcıyı gönderecek. Mehdi Aleyhisselam'da aranan şart nedir? Elbette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu kitap Kur'an-ı Kerim'e uyan bir zat ve Efendimizin sünnetine tam manasıyla uyan bir insan.
Birebir sünneti yaşayacak bir insan olacak.
Yani, yani Mehdi Aleyhisselam haşa yalan söyleyen birisi olabilir mi?
Asla.
İftira atan birisi olabilir mi? Dedikodu eden birisi olabilir mi? Şan ve şöhret peşinde koşan birisi olabilir mi? Kriterler bu kadar basit. Bu nasıl Mehdi Aleyhisselam'ı diğer sahte Mehdilerden ayıracaksa, ayrılması gereken kişiler de her şeyden önce taassup hastalığı olmayacak.
Yani bir kişinin onun Mehdi Aleyhisselam olup olmadığını anlaması için o kişinin aslında e, kendini yetiştirmesi lazım. Mesela taassup sahibi olmayacak.
Elbette, elbette.
Kalbinde fitne fesat olmayacak.
Evet, fitne fesat olmayacak. Gurur, kibir, enaniyet dediğimiz hastalıklar kesinlikle temizlenmiş olacak. Bakın bu çok önemli.
Selamın e, özellikleri.
Doğru insandır. Hakkı anlatır.
Yani hep haktan mı bahseder?
Elbette Allah'ı anlatır. O şahıs anlatmaz ki. Allah'ı ve Resulünü anlatır. Şahıs olarak filan şahsı, filan evliyaya, filan şey, evliyalar haktırlar elbette ama yani birilerinin illa üzerinde durmaz. Mesela bir mürit durmadan şeyhini anlatır. Yani Mehdi Aleyhisselam da o mürit gibi e, durmadan filan evliyayı anlatmaz. O Allah'ı ve Resulünü anlatır. Ve insanları doğru yola davet eder.
Peki onun ilmi nasıldır? Çok ilim sahibi midir?
Unutmayalım ki alim-i mutlak olan Cenab-ı Allah'tır. Nasıl Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı hiçbir öğretmen önünde diz çöktürmeden bütün ilim ve hikmetlerle donatmışsa Allahu Teala kulunu o ilim ve hikmetle donatmakla da
Muktedir.
muhayyerdir, muktedirdir. Dilediği gibi davranır.
İsterse bir gecede.
Zaten büyük bir kanaat İslam alimlerinin görüşü de öyle. Çünkü taklidi bir ilimle bugünkü teknoloji ve içinde bulunan fitnelerle nasıl savaşacaksınız? Mevcut ilimle savaştığımızda işte mücadelemizin neticesi ortada. Halkımıza bir bakalım, kendi nefislerimize bakalım. Demek ki ilahi bir ilime ihtiyaç var.
Evet.
Tabii bütün bunlar neticede bizim inancımız ve benim kanaatimdir.
Yani Mehdi Aleyhisselam'ın
İnananlara, kardeşlerime de böyle tavsiye ederim.
ilmi e, dünyadan aldığı bir ilim olmayacak. Allah tarafından kendisine.
Ağırlıklı bölümü, kuvvetli bölümü öyle olacak. Yani demin ne söyledik? E, peygamberler geldikleri zaman, peygamberlik iddia ettikleri zaman onlara diyorlardı ki mucizen var mı? Değil mi?
Evet.
Eğer Mehdi Aleyhisselam da bu sıfata ulaşmışsa, yani bu makama ulaşmışsa, e, insanlar hani bizim bilmediğimiz ilimle bize muamele edecek. Yani göster bakalım onu. O da onları bize gösterecek.
Peki Mehdi Aleyhisselam'ın benim okuduğuma göre bir özelliği de e, bütün dinleri, bütün şeyleri birleştirmesi.
Elbette. Efendimiz Aleyhisselam zamanında mezhep var mıydı?
Yoktu.
Bunlar zaman içerisindeki kamil mürşitlerden dolayı isimlendirilmiş olan yollardır. Yani aslına dönecek demektir. Mehdi Aleyhisselam zamanı geldiğinde evet her şey aslına dönecektir. Öyle bir ilimle, hem zahiri hem manevi ilimle bütün hikmetleri ortaya koyacak ki yine mezhep üstü bir amel edeceğiz hepimiz. Yani bütün mezhepler gerek kalmayacak yani.
Kalmayacak.
Elbette. Elbette.
O zaman e, mümin akıllı kişidir mutlaka e, bütün bu kriterleri göz önünde bulundurup aslında e, geldiği zaman tanıyabilir veya kalbin sesini dinleyip eğer e, ona talebe olmayı talep ederse mutlaka Allah da onu nasip eder diyelim.
Elbette. Cenab-ı Allah farklı cevherler vücudumuza monte etmiş. Bakın ruh bu kadar büyük selahiyetle donatılmış olmasına rağmen elinde bütün bu ölçüleri değerlendirebilecek akıl denen bir cevher var.
Maalesef insanlar bugün yüzde birini anca çalıştırabiliyor, yüzde doksan dokuzunu çalıştırmıyor. Cenab-ı Allah bize onun için Kur'an-ı Kerim'de itham ediyor. Niye tefekkür etmezsiniz? Niye az düşünürsünüz?